Bilim kurgu filmlerinin vazgeçilmez sahnesi uçan arabalar gerçek oldu. Slovak mühendis Stefan Klein yirmi yıllık çalışmanın sonunda çılgın projesini hayata geçirdi.
In the studio in Slovakia, you can find Charles.
Trafiğe çözüm olarak tasarlanan Aeromobil yüz beygir gücünde. Hız ibresi karada saatte yüz altmış kilometre, havada ise iki yüz kilometreyi görebiliyor. Aeromobilin havalanması için ilk şart saatte yüz otuz kilometreye ulaşması. Sonrası ise adeta bir film sahnesi. Bu tuhaf tasarımın nedeni kanatlar açıldığında anlaşılıyor. Uçağa dönüşen aeromobil karada başladığı seyahatine gökyüzünde devam ediyor. Uçan otomobilin piyasaya sürülmesi için birkaç yıla daha ihtiyaç var. Çünkü test sürüşleri henüz tamamlanmadı.